Bombom'daki mavi ekran hatasını göstereceğim. Çözümünü göstereceğim yani. Öncelikle hangi tarayıcıdan girerseniz girin bu şekilde kalıyor. Bunu zaten buraya geldiyseniz anlamışsınızdır, biliyorsunuzdur. Bunun çözümü şöyle. Hani kendi bombom yok appdata'ya gir diyor. Yok şuradaki şu klasörü sil falan filan diyor. Ama kendileri bile çözüme varamamışlar. Gerçekten helal olsun. Arkadaşlar bunun çözümü F T P Firefox yazıyorsunuz. Buradan hızlı şekilde anlatacağım. Boş video olmasın. yüz nokta sıfır tıklıyoruz. Buradan bilgisayar işletim sisteminiz otuz iki bit ise bunu indiriyorsunuz. altmış dört bit ise bunu indiriyorsunuz. Benimki altmış dört bit. Buradan T R Türkiye versiyonunu indiriyorum. Ama ben şunu söyleyeyim, merak ettiğim için oyuna girdim. Gerçekten zaten oyuna girerken de çok pişman olmuştum. Hani yok beyaz ekran sıkıntısı, yok oyuna girmiyor falan filan. Baydı gerçekten. Şimdi arkadaşlar buna basmıyoruz. Burası detaya atlamayın o yüzden. Firefox'u dosya konumunu aç diyoruz. üç tane updater dosyasını kalıcı olarak siliyoruz. Kalıcı olarak silmezseniz de geri dönüşüm kutusundan silin. Şimdi Firefox'a girdik. Bomboma giriş yapıyorum. Kendi hesabıma giriş yapılmış burada ama ben tekrardan giriş yapayım. Sunucuyu seçtim ve girdi. Her şey bu kadar basit aslında ama yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten hani bu, e, sorunun çözümünü ben paylaşıyorsam bu oyunun yapımcıları, kurucusu Türkiye artık distribütör mü? Her neyse para kazanan adamlar değil de benim gibi bir abonem mi iki abonem mi ne var? Ben yapıyorsam gerçekten ya yazıklar olsun, size hiçbir şekilde değer verilmiyor demektir. Ya boştan yere bu oyunu oynamanızı da tavsiye etmem. Bence arkadaşlarınızla girin, takılın, bir daha da oynamayın yani. Çünkü gerçekten güzel bir oyun değil yani. Eskisi gibi, e, size haz vermeyeceğinden eminim. Milyon tane sıkıntısı var ki mesela oynayan sayısına da baktığınız zaman çok az. Hani diğer sunuculara da bakabilirim.
Buradan giriş yapmıyor. Ha, gördüğünüz gibi bu şey değil bu arada. Geçici bir çözüm değil. Kalıcı bir çözüm. Onların paylaştığı çözümler yok. E, Maxthon tarayıcısından giriş yapın. Ön belleğinizi sıfırlayın. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Yani bu çözümler gerçekten şey gibi. E, bilgisayar bozuldu. Fişini e, sök tak yap. Ha, hangi yılda yaşıyorsun? Onun sebebi e, kendiniz de görebilirsiniz bu arada. Flash Player çalışmıyor. Bu giriş yaptığınız tarayıcıda. Mozilla Firefox bütün e, tarayıcılar kesti zaten Medya Flash Player'la desteğini. Bakalım S birde oynayan var mı? Bu arada sesimde bir sıkıntı varsa kusura bakmayın. Yani burada, burada bile çok az oynayan var. Farkındaysanız hiç yeni oyuncu yok. Ha, büyük ihtimalle hepsi de arkadaştır yani. Oğlum hiçbir de arkadaş çıkmadı ya. Aynı klandan bile değil çoğu. <laughs> Ha, sonuç olarak çok az da oyuncu oynuyor yani. Büyük ihtimal, e, şeyden de olabilir. Oyuna giremiyorlar diye de olabilir ama oyun gerçekten bitmiş yani. Neyse, uzatmaya da gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.